Bütün İslam aleminin geçmiş Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Artık bayramlar özellikle son yıllardan beri sevinç, neşe günü boyutunu aştı. Neredeyse keder ve hüzün gününe dönüştü, günlerine dönüştü. Çünkü yüz yılı aşkın süreden beri Siyonist İsrail'in Gazze'ye, Filistin'e, Kudüs'e saldırıları devam ediyor, yakıyor, yıkıyor, soykırım uyguluyor ve etnik temizlik yapmaya çalışıyor. Bu sebepten dolayı İslam aleminin de suskunluğunu, Gazze'ye karşı fiili bir eylemde bulunmadığını, bulunamadığını hesaba katarak Siyonist İsrail sürekli gittikçe artan bir dozla e, soykırımını, işgallerini sürdürmekte, devam ettirmektedir. Son olarak yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde başlayan e, soykırım, bütün Uluslararası Adalet Divanı'nın, e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararlarına rağmen Adalet Divanı'nın soykırım yapıldığına dair tedbir kararına ve e, Siyonist İsrail'in savaş kabinesinin tutuklanması gerektiğine dair Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararlarına rağmen uluslararası kuruluşlar bir türlü harekete geçemiyor. Bunun çok yönlü sebepleri var. Çünkü Siyonist İsrail e, A B D'nin ve özellikle de Birleşmiş Milletler'in sanki e, koruması altında dokunulmazlık zırhına bürünmüş bir vaziyette yüz yıldan beri, yüz yılı aşkın süreden beri yapmış olduğu işgaller, e, ilhaklar ve saldırıların hepsinden hiçbir ceza almadan sıyrılıyor ve şu anda da yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri elli beş binden fazla Gazze'li kardeşimiz, çocuk, bebek, kadın, yaşlı, eli silah tutmayan insanlar, kardeşlerimiz orada şehit ediliyor. yüz otuz bine yakın Gazze'li kardeşimiz yaralanıyor. Uzun yıllardan beri Gazze'ye gıda girişi, ilaç girişi, yani e, temel gıda ve ihtiyaç maddelerinin girişleri yasaklanıyor. Az miktarda giriş olduğu zaman e, gıdaya erişim için e, mücadele veren kardeşlerimizin üzerlerine bombalar yağdırılıyor.
Evleri, barkları, hastaneleri, okulları, üniversiteleri, köprüleri, ekmek fırınları, elektrik santralları, yani insanlığın yaşamasına dair ne varsa her şey yok ediliyor ve bütün dünya milletleri sadece kınamakla geçiştiriyorlar. İsrail bunu uzun süreden beri test ediyor, onu ifade ediyorum. Artık İsrail için bir kınama, milletler için şu anlama geliyor. Bundan sonra size yapacak bir şeyimiz yok. Biz kınadık, görevimizi yaptık. Bundan sonra e, devam edin bu işe. Yani e, bir şeyle, e, ne diyeyim, lisanı haliyle böyle bir anlam anlam çıkıyor. Şimdi buradan şunu ifade etmek isterim ki e, benim uzun yıllardan beri bir sivil toplumcu olarak e, insan hakkı ihlallerine, e, savaşlara, işgallere karşı e, yaptığımız eylem ve söylemlerden çıkarmış olduğumuz netice şu. Hani bir söz var. İsrail laftan anlamaz, güçten anlar. Yumruk kadar İsrail, yedi milyon tam, onlar da Yahudi Siyonist değil, içerisinde iki buçuk milyona yakın Arap milleti var. Buna rağmen iki milyara yakın İslam alemine kafa tutuyor, karşı koyuyor. Orta Doğu'nun tamamını istila edecek şekilde Golan Tepelerini Suriye'ye girmiş, yaklaşmış. Yani bir taraftan Gazze'yi işgal ederken diğer taraftan e, Kudüs'ü, Batı Şeria'yı işgal ederken, oradaki katliamlarını sürdürürken diğer taraftan Lübnan'a, İsrail'e el atıyor, oralara saldırıyor. Oralarda da kendisine ileride e, karşı koyabilecek herhangi bir gücü bırakmamak üzere e, uçaklarını, silah depolarını, her şeyini tarumar ediyor. Şimdi buna karşı yapılması gereken şey, artık iki şey kaldı. Ya İsrail'in içerisinden bir grup çıkacak, darbe mahiyetinde bir şey yapacak ki bu Netanyahu'yu durdurabilsin, veyahut da İslam ülkelerinin liderleri bir araya gelerek İsrail'e karşı bir e, yaptırım, Bakın, hala ticaret anlaşmaları var. Avrupa'yla, A B D'yle, Fransa'yla, İngiltere'yle, Türkiye'yle her yerle ticari antlaşmaları var, silah antlaşmaları var. Bunların hiçbirisi sözlü yapmıyoruz demenin dışında fiili olarak kesilmiş bir, e, iptal edilmiş bir karar maalesef yok. Üzülerek söylüyorum. İsrail bugün hiçbir sıkıntıda değil. Ne gıda yönüyle ne başka bir şey yönüyle, yani her türlü ihtiyaçlarını bu kadar soykırıma, zulme rağmen dış ülkelerle irtibatlarını devam ettiriyor ve karşılaşabiliyor. Onunla e, karşı koymak isteyen Gazze'li kardeşlerimiz, Hamas'ın öncülüğündeki gıda yok, su yok, ilaç yok, yaralı var, hastane yok, doktor yok, hiçbir şey yok. Buna rağmen iki yıla yakın, altı yüz günden fazla bugün onlara karşı direniş gösterebiliyor, yapabiliyor. Neden? Bir avuç Gazze'li bunu yapıyor da iki milyar İslam alemi bir duruş sergileyemiyor. Bunun cezası çok ağır olacak, onu söylüyorum sana. Hem bu dünyada çok ağır olacak, hem de ahirette olacak. Neden derseniz, bugün Gazze'ye siz sahip çıkmıyorsanız, yarın başınıza bir bela geldiği zaman size de sahip çıkmayan, çıkan hiç kimse olmayacak. Bu böyle bilinmesi lazım. Körfez ülkeleri biliyorsunuz normalleşme süreci altında bir süreç başladılar, başlattılar. iki bin on altı iki bin on yediden beri ve şu anda o süreçte bozulmadı. İsrail'le ilişkiler devam ediyor. Trump savaşı durduracağım diye geldi. Gazze'yi Gazze'lilerin olmadığı bir mesirelik alana çevireceğim dedi ve Mayıs ayı boyunca sanki Trump'tan ayrı bir e, şey politika izler gibi sessiz kaldı ve şu, an, şu anda yine eski hallerine döndüler. Yani Gazze boşaltılacak denildiği zaman da İslam coğrafyası yine ses çıkaramıyor. Onların liderleri yine kınamanın ötesine geçemiyor. Halklar nezdinde bir şey yapılmadı demiyorum. Bir şeyler yapılmadı diyemiyorum. İşte siz de şahit oluyorsunuz. altı yüz günden fazladan beri sivil toplum kuruluşları hep ayakta, gün aşırı eylemler yapıyorlar. A B D elçiliğinin önüne, İsrail elçiliğinin önüne, başka bir yerlere, camilerin önlerine, her yerlerde, her yerde eylemler yapılıyor. Ama biz kahrolsun İsrail, kahrolsun A B D'nin önüne geçemiyoruz. Belki bir anekdot olarak söylemek istiyorum. Hazreti Ali'ye keçisi uyuz olan bir e, birisi geliyor. Diyor ki şuna bir dua oku da Uyuzu geçsin keşini. O da diyor ki ne zaman ne kadar dua okursam okuyayım onun ilacı katrandır diyor. Katrana atılarak katran suyuna ondan şey yapıyor. Yani bizim şimdi kahrolsunla kahrolmuyor. Fiili dua yapmamız gerekiyor. Bu da nedir? Bu da bizim oradaki kardeşlerimize. Müminler ancak kardeştirler. Müminler birbirinin kardeşidir. Bir binanın tuğlaları gibidir. Bir vücudun azaları gibidir. Ondan sonra Müslüman Müslümana zulmetmez. Onu kardeşine, düşmanına teslim etmez. Bunlar bizim hep inancımızın gereği. Bugün biz adeta Gazze'li kardeşlerimizi düşmana teslim etmişiz. Sahip çıkamıyoruz. Suyu bile, suyu içecekleri temiz gıdayı, orada su kaynağı falan kalmadı, yiyeceğim bir şey kalmadı. Çocuklar açlıktan ölüyor diye feryat ediyorlar. Sizin gibi gazetecinin birisi savaş enkazın altından çıkarılan yaralıya soruyor. Diyor ki Müslümanlara iletecek bir mesajınız var mı? İletelim sizin bizim vasıtamızla. Diyor ki o kardeşimiz, Müslümanlar ölmüş olmaları lazım ki bize ulaşamıyorlar. Yoksa ölmeselerdi bize yardım ellerini uzatırlardı diyor. Şimdi aynen böyle. Biz yaşayan ölüler gibiyiz, onu ifade ediyorum. Eğer Gazze burada çığlıklara biz e, sessiz kalıyorsak, onların feryatlarını duymuyorsak, görmüyorsak, işitmiyorsak, yani bizim bizde bir sorun vardır demektir. Bir şey söylemek istiyorum. Hac mevsimi, hac. Hac mali, sosyal, siyasi bir ibadet. Peygamberin hac mevsiminde okuduğu veda hutbesini baştan ayağa izlediğimiz zaman ondan çıkaracağımız anlamı biz bugün anlamamazlıktan geliyoruz. üç milyondan fazla hacı oraya birleşiyor. İslam ülkelerinin siyasi liderleri yok. Dini kisvesi olan birisi çıkıyor. Amin, amin, amin. Bu değil kardeşim. Hac bu değil. İslam ülkelerinin, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın elli yedi İslam ülkesinin liderinin hepsinin orada günler öncesinde dünyada yaşanan olaylara ilişkin Gazze'de, efendim Yemen'de, Sudan'da, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, dünyanın neresinde bir zulüm ve işkence varsa orayla ilgili oturup karar almaları lazım. Hangi çeşit, ne şekilde oralara müdahale edilmesi gerekir? Askeri mi, siyasi mi, ticari mi? Bunların oralarda karar alması lazım. Ve bu mutat olarak her hac mevsiminde bu olması lazım ki dünyaya bir mesaj verilsin, insanlığa bir mesaj verilebilsin ve herkes, hani Papa açıklama yapacağı zaman dünya dikkat, pür dikkat kesiliyor ya, hac mevsimi geldiği zaman acaba Müslümanların liderleri İslam ülkelerinin sorunlarıyla ilgili ne tür bir açıklama yapacaklar, ne tür bir karar alacaklar, bunun heyecanıyla yaşamaları lazım. Şimdi Allah razı olsun, evet, vicdan sahibi olan Müslim, gayrimüslim, kim varsa, doğuda, batıda, Avrupa'da ayaklanıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama hani bir kötülük gördüğünüz zaman elinizle düzeltin, elinizle gücünüz yetmese, dilinizle, dilinizle gücünüz yetmese, kalbinizle buğz edin. Hadis-i şerifi var ya, elle düzeltme devletlerin işi. Vatandaş dille bir şey yapıyor, bunda e, sonuca ulaşamıyor. Onların liderleri de ikiyüzlü davranıyorlar. Fransa, İngiltere, baksanız ki İsrail'e karşı hemen savaşacak. Öyle değil. Kendi ülkelerinde Filistin'in yanında yer almak isteyen, Filistin lehine eylem yapanlar ya tutuklanıyor veyahut da ihraç ediliyor veyahut da oturma izinleri iptal ediliyor. İkiyüzlü davranıyorlar. Onu söylüyorum. Bugün işte Madleen bir Haziran'da on iki aktivist kardeşimiz Fransa, efendim e, Türkiye'den iki kardeşimiz var, Almanya, Fr- e, Finlandiya, e, Hollanda e, gibi ülkelerden on iki kardeşimiz işte e, İtalya'nın Catania limanından çıktılar bir Haziran'da ve sekiz Haziran'da da e, biliyorsunuz e, Mavi Marmara gibi yine İsrail bunları bir kuşatma altına aldı e, deniz güçleri tarafından. Tabii ki Mavi Marmara gibi olmadı ama e, şu anda bilemiyoruz tabii ki neticesini. Bunlar tutuklandılar. E, Ulusal Güvenlik Bakanları, bilmem e, ma şey savaşla ilgili e, bakanları talimat veriyor. Çok güven, güzel bir operasyon oldu. Şöyle başarılı oldu. Bunlar alınacak. Bir hapishaneye konulacak. Tek tek hücreye alınacak. E, Filistin'e ait üzerlerinde ne varsa bunlardan soyutlanacaklar. Şimdi bütün Dışişleri Bakanları şunlar bunlar girişimde bulunuyor. Serbest bırakılsın. Yok kardeşim. Mavi Marmara'da yapılan hata burada yapılmaması lazım. Onu söylüyorum sana. Böyle bir sahip çıkmada olmaz. Böyle bir şey de olmaz. Gazze'deki ne götürüyor? Silah mı götürüyor? Hayır. Temel gıda ve ihtiyaç malları. Bu zaten sembolik bir anlamda yelkenli bir e, gemide, kayıkta diyelim böyle bir şeyin e, götürülmesi de zor ama e, bu dünya milletlerine verilen bir mesajdır. İyi yönde alınması lazım. E, dünya milletleri, İslam coğrafyasının e, bütün insanları, öncelikle söylüyorum, e, elbette İsrail'e kahrolsun diyelim, A B D'ye kahrolsun diyelim, efendim sana söyleyeyim, bütün e, onları telin edelim ama kendi ülkemizin yöneticilerini, kendi ülkemizin liderlerini, kendi ülkelerimizin parlamentolarını İsrail'e karşı harekete geçecek bir şekilde onları rahatsız etmemiz gerekiyor. Bu, bu olmadan mümkün değil. İfade ediyorum. İsrail inancı gereği yapıyor bunu. Sadece Gazze'ye hakim olmak değil, bütün Orta Doğu'ya, arz-ı mev'uda hakim olmak için yapıyorlar. Bunu ibadet niyetiyle yapıyorlar. Onun için İsrail'i e, başkalarına saldıramayacak bir şekle getirinceye kadar İslam coğrafyası bunun tedbirlerini almak zorundadır. Ticari ilişkilerini bütün dünya kamuoyuna duyuracak şekilde kesmeli. Yapmıyoruz değil. Kestik ilişkilerimizi. Alakalı. Diplomatik ilişkimizi kestik, bıraktık. Açıklayacaklar. Askeri ilişkimizi kestik diyecekler ve o bölge ne Arapların ne Filistinlerin bir bölgesidir. Cenab-ı Hak tarafından orası kutsal sayılan bir mekandır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Kudüs, Mescid-i Aksa ve etrafı mübarek kılınan o bölge bütün insanlığa emanet edilmiş bir bölgedir. E, vicdan yürüyüşünün amacı da kendi ülkesinin, ülkelerinin liderlerini harekete geçirmeye yönelik olmalıdır ve e, diğer yürüyüşlerin amacı da bu olmalıdır. Bu olmadan biz tabir caizse kendi kendimize çalarız, kendi kendimize oynarız, kendi kendimize bir şov yapmanın ötesine geçmez. Ben bütün yürüyecek, yürüyen kardeşlerimizi böyle bir amaç için yürüdüğünü söylemek istemiyorum. Sonuç itibariyle söylüyorum, amaç itibariyle söylüyorum. Artık şu şunu dedi ya, şu şunu hakaret etti ya, bunları geçelim. Bitti bunlar. Söz bitti. Hiçbir sözün anlamı yok.
Artık sözler anlamsız, anlamını yitirdiği bir noktadayız. Bıçak kemiğe dayandı, bıçak kemiği parçaladı, paramparça etti. Onun için hiç kimsenin söz söylemeye hakkı yok. Varsa kardeşim fiili olarak Gazze'ye sahip çıkacaksın. Varsa fiili olarak İsrail'in karşısında duracaksın. Dostunu, düşmanını çok iyi belleyeceksin. Aksi takdirde bugün dost dediğimiz sahte dostlar yarın bizim düşmanımız olarak karşımıza çıkacaklar. Bugün biz farklı kimselerle, farklı bölgelerle karşılaşacağız. İşte Suriye yanı başımızda. Biz İsrail'le artık komşu olduk, onu ifade ediyorum. Hayırsız bir komşu, zalim bir komşu, düşman bir komşu. Buna göre de tedbirimizi alacağız ve İslam coğrafyasını da uyaracağız, onu ifade ediyorum. Çünkü bizim e, iyiliği emretme veyahut da iyiliği tavsiye etme, kötülükten men etme gibi e, bir sorumluluğumuz var. Bunu buradan ifade etmek istiyorum.